1513 Osmanlı denizcisi Piri Reis'in haritası. Ama bu sadece bir harita değil, bir zaman kapsülü. Haritanın en büyük sırrı ne? Alt kısımda bir kıta var, Antarktika. Oysa Antarktika resmi olarak 300 yıl sonra keşfedildi. Dedikoduya göre Piri Reis'in çizdiği bu kıyı şeridi buzlarla kaplı değil. Harita kıtanın tam 12.000 yıl önceki buzsuz halini gösteriyor olabilir. Piri Reis kaynaklarının çok eski olduğunu söylüyor. Arap haritaları ve kaybolmuş Kolomb haritası. Peki bu gerçekten Antarktika mıydı? Bilim dünyası hala ikiye bölünmüş durumda. Eğer iddialar doğruysa bu harita tarihi yeniden yazdırır. Eski medeniyetin kanıtı olabilir mi? Bu harita Türklerin dünyaya hediyesi olan çözülememiş en büyük coğrafya gizemlerinden biri. Sizce Piri Reis 12.000 yıllık bir sırrı mı biliyordu? Yorumlarda düşüncelerinizi paylaşın.